Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bonus sandığından eşyalarımız da çıktı. Şimdi çimenlik bir alan arayalım biz. Şuradan bunları toplayacağım arkadaşlar. Bunlarla evimi dekore edeceğim. Tamam, on beş tane yeterli. Arkadaşlar nasıl bir yerde doğduysam. Doğduğum gibi bonus sandığını süpürdüm. Sonra da video çek. Çok güzel oynadığım için bir de video çekeyim dedim. O sırası da varmış. Arkadaşlar ben bu renklerden en sevdiğim siyah. Siz hangilerini seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Siyah bakın orada.
Hadi kalk. Kalk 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 kalk. Kalk.
Arkadaşlar çimenlik alan buldum.
Banu kızım. Bu son.
Arkadaşlar şimdi galiba piramit bulduk. Yok ya, piramit değilmiş.
Arkadaşlar bu arada çimenlik alan bulamadığımız için bize toprak var mı envanterimde? Bunun sandığından toprak çıktı mı? Toprak çıksaydı ağaç da ekebilirdik. Aha! Oha, şansım. Arkadaşlar. Hmm. Şimdi çalışma masası yapmamız lazım. Şimdi bunu alıp buraya koyup buradan çubuğumuz yok. Şuradan çubuk yapalım. Şimdi şuradan taş balta alalım. Arkadaşlar şu alttaki dört tane odunu da aldık mı bu kadar odun yeter.
Arkadaşlar evimi suyun üstüne yapacağım. Ama evimin bu seferliğine çok bir şeyini yapmayacağım. Diğer bölümde ev filan yapacağım. Yani bu kadar yeter. Şimdi evimizi yapmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar bu arada biraz ters videosu çekmemi isteyenler abone olsun. Minecraft videosu çekmemi isteyenler like atsın. Araba videosu çekmemi isteyenler de yorum yapsın.
Az kaldı. Arkadaşlar evin gövdesini yaptıktan sonra yaptıktan sonra videomuz bitiyor bu arada. İkincisi yarın like atarsanız yarın gelebilir. Ama abone olursanız yarın yine Minecraft gelecek. Ama Brawl Stars'ı çünkü tabletimin hafızası almıyor arkadaşlar. Hafıza kartı alacağım yakında. Onun için birazcık beklemeniz lazım. Ama bence Brawl Stars çok güzel. Şimdi masamı orada unutmuşum. Neyse gitmiş o. Ben de yenisini yapayım bari. Yok yeter. Dur dur dur. Arkadaşlar şu çitlerimizi de yapalım. Üç tane mi çit oluyor? Hiç pek yapmamışız. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer bölümde bu çitleri takarız. Daha çok odun kırarız. Evimizi yaparız. Ondan sonraki bölümde de ahır falan yaparız. Ve görüşürüz.